Merhabalar, yepyeni bir Clash Royale videosuna hoş geldiniz. Şu an üçüncü ligdeyim ve üçüncü ligden dördüncü lige çıkmama iki tane maç var. Ve şu an ilk maça girdik. Ardı ardı hızlı hızlı iki maç yapacağız. Ve harika bir deste hazırladım sizler için. Çok güzel bir deste. Bu desteği ben hiçbir yerde göreceğinizi bulacağınızı zannetmiyorum. Bakalım siz de bu desteği beğenecek misiniz ve biz de dördüncü lige çıkacak mıyız? Gerçi prensimin şu an içinden geçiyor. Lan Mincho sallan prensimi. Vallahi prens eridi gitti. Dur bakalım, çok kötü bir başlangıç yaptım ama bakalım ne olacak. Bundan sonra da Brawl Pass'ta ki bütün abicim biriken hemen hemen seksen doksan tane paket var ya. Brawl Pass'taki bütün paketleri açacağız. Brawl Pass mı diyor? Brawl Stars'dan mı geldi? Royal Pass mı artık ne box onun adı? Bakalım ne olacak. Şimdi ben maça odaklanayım yoksa bu arkadaş benim içimden geçecek. Gerçi burada yavruyu atmam biraz mantıksız gibi ama hadi bakalım yine bir sallayalım adamın, en azından destesini öğrenelim. Şimdi bunların kafasına bir tane mega şövalyeyi bir sallayayım abi. Deli indi kafasına. Çok iyi. Şu an bakalım hala elinde, yani adamın ne olduğunu bilmiyorum. Şu bir şey atarsa diye sarmaşık pek mantıklı olmadı. Vazgeçtim. Aha. Yine bizim bu mega şövalyemizin galiba bu şövalye. Ulan mega diyoruz. Normal şövalye adamın içinden geçiyor ya. Şu milyonlarla şurayı tutmaya çalışayım. Yaramaz da sol taraftaki prensesin içinden geçsin. Anam oradan bir tane Darklı Goblin geldi. Ona zaten tek atacağız. Bir tane vuracak ama şu an abi baya baya hasar yedik ya. Lan bu nasıl deste demeyeceğim, içinden geçeceğim. Lan ben sana çok kızdım. Vinço. Şu an Prens'te şu an üç iksiri bok ettik. Ardından üç iksir daha attı. Bir iksir de orada attı. dört iksir attı. Ve şu an kuledeyiz. Bir üç daha salladı. Oğlum sen ne yapıyorsun? Dünyayı attın ha. Dark Goblin geldi. Dark'a hemen bir sarmaşık atalım. Gerçi Dark'ın zehrini öldük ama yapacak bir şey yok. Milyonlar hemen bu canavarı bir kes bakalım şu şov. Nereye gidiyorsun lan sen şövalye? Nereye gidiyorsun lan? Sen nereye gidiyorsun lan? Aha geldi yine canavar. Biraz yaklaşsa Barbarı varilini sallayacağım ama sallama gibi bir şeyimiz yok. Milyonların içinden geçen bir prensesi izledik. Yaramaz da şunu döveyim. Barbar varilini sola atacağım. Artık yapacak bir şey yok. Vazgeçtim, oraya megayı salladım. Sağa barbarı attım. Sola megayı attım. Bir taraftan gidiyoruz, bir taraftan çıkıyoruz. İki kuleye de deli hasar yedik ama soldan bari kuvvetli bir şekilde geleyim. Sarmaşığı hemen Dark Goblin'in üstüne tutuyorum. Lan Dark Goblin ağzınızı burnunu kıracağım. Hadi lan yiyorsa tut lan bu hata. Yiyorsa tut lan, yaramazı da çıkardım takviye kuvvet olarak. Vallahi sağdan vuruyor, soldan vuruyoruz. Yaramaz kulede prens geliyor. Prens gitti, üç, üç iksiri yedi. Ama çok fazla da hasar veremedi. Prensimi durdurdular. Ama yeni bir atak Mega Şövalye ile hemen. Barbar Varili ile hemen fıçının içinden geçelim. Artık ne bok sonladı. Yine Mega Şövalye. Bakalım normal Şövalye Mega Şövalye'yi durdurabilecek mi? Sarmaşa atmama gerek yok ama atacağım. Kule dursun en azından. Hadi çocuklar. Hadi bitirin bu işi. Hadi aslanlarım. Hadi kaplanlarım ve kuledeyiz. İçinden geçtik. Buf.
Zorladı bizi ama lan parçalarım seni. İkinci maça geçelim. Hemen ikinci maça geçtim. Bakalım ikinci maçı. Bu maçı da kazanırsam abi dörde çıkıyoruz. Dörde çıkacağız, rahat edeceğiz. Yine aynı deste. Valla ben bu desteği kendim tasarladım. Şu an metadaki en iyi kartları, yani en güçlü olduğunu düşündüğüm kartları, metadaki en güçlü kartları aldım, desteğe koydum abi. Öyle bir deste oluşturdum. Ve şu an en nefret ettiğim kart geldi. Lan cadı, sen nasıl lanet bir cadısın ya. Abi cadı bu arada evrimlisi filan inanılmaz güçlü. Onu Mega Şövalye durdurabilir. Yavru da şu... Oh! Pekka da geldi. Mini pini Pekka. Hemen üstüne gidelim. Abi Battle Burger nasıl bir ismin var senin ya? Oğlum kıçını dönme lan cadı ya. Lan nasıl Mega dönen? Lan Mega Şövalye sen bunu nasıl yapıyorsun ya? Oh! Vay vay vay, iskelet kral da geldi. Prenses, prensim ona çaktı. Ağzını burnunu kırdı. Onda da mega varmış. Prens orada çalışıyor ama bu mega galiba benim prensimin içinden geçti. Yavru şöyle vuruyor ama yavru da gidecek. Oğlum adama hasar vermedik. Şu barbar varilini ortaya atayım da şu lavuk gelsin buraya. Gel lan buraya mega. Götü boklu barbarla böyle nasıl tutulur adam göstereyim sana. Yaramazlara zaten tek yaramaz tek ah! Tek atacağız fişekçiye. Yaramazı basacağım abi. Yaramaz da biraz baskı yaratalım. Gel bakalım bak. Oh! Bayılırım. Koy abi şunu, koy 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 oğlum felaket kulesini koy. Hiç uğraşma, kafan rahat olsun, en azından kartları toparla. Onun içinden geçtin zaten. Oh! Ne güzel attın depremi. Deprem çok kötü bir deprem attı. Çok kötü. Şimdi bu deprem atmasıyla üç iksir geriye düştü ve bu üç iksir avantajını kullanmam lazım. Lan öyle önüne gelene deprem atmaya benzer mi lan bu işler? Battle Burner. Senin bak şimdi şoti geliyor. Tam güç gidiyorsun şoti. Arkaya abi olsun, çok güzel. Abi nefret ediyorum şundan ya. Şu sarmaşığı salladım ama keşke ben bunu cadıya sallasaydım. Cadıya gördüğünüz gibi hiç hasar vuramıyoruz şu an. Lan mega şu cadıya dönsen ama kulenin içinden geçtik. Bak bıraktı cadıyı abi ya. Lan sen nasıl bir psikopatsın lan? Lan cadı bırakılır mı ya? Şimdi yaramazla şu canavarı tutmaya çalışalım. Anam yaramaz onu kes. Ah felaket kulesini bu kadar boktan felaket kulesi mi atılır şoti ya? Ya sen nasıl bir hayvan oldun çıktın lan? Lan orada bir an heyecana geldim, felaket kulesini attım ama keşke atmasaydım ya. Neyse ucuz yırttık ama çok boktan oldu ya. Prens şu an bir hasar. Valla prens kesemez onu ya. Prens kesemez onu. Şu yaramazla bir destekleyelim çünkü soldan cadı geliyor. Cadının kafasına ben mega şövalye atmak istiyorum. Aha kötü oldu bu iş. Barbar var eline tek atacak abi. Şöyle sağa atayım onu, uzaklaştırayım oradan da. Vallahi vuruyor kuleye. Bir tane vurdu, artık onu halledeceğiz. Abi sağ tarafına milyonlara salacağım. Sol taraftan gideceğim. Ölüm kalım maçı abi. Ya sol tarafa alacağız ya maçı vereceğiz. Ya alacağız ya vereceğiz. Hadi şoti alırsın sen bu maçı. Hadi koçum. Bu arada yavru ejder kulede yüz elli ile durdu.
İşte bu be. İşte bu. Şimdi dörde çıktık. Biraz da kutu açalım ya. Olmaz mı? Olur ya. Sonunda dördüncü lige geldik ve dördüncü lige geldiğimiz zaman şu masumu da çıkarayım buradan. E, dördüncü lige geldik. Hemen yedi bin beş yüz attık. Bu arada elli bin yine elit puanım oldu. Bakalım bu elit puanlarla kimi güçlendireyim çok merak ediyorum. O yüzden size soracağım. Şu hemen Pass Royale'deki abi bayağı da birikmiş ya. Şu güçlendirmeyi bir alalım bakalım Pass Royale'den bize bugün ne çıkacak. Joker kartı da salladık. Şurada bir sandığımız var. Hemen sandık güzel geldi, altın geldi ha. Yalnız bu sandık fena değil ha. Buradan bir Joker çıkarma şansı. Hoppala geldi. Acaba ne geliyor? Elimde olmayan bir şey gelsin lan. Var mıydın lan sen? Abi Max'mış zaten, bir işe yaramadı. On telefon çaldı, onu da kapadım abi. Çok acayip bir yer. Şu ikiliyi bir bakalım, bir belki beş olası vardır bunun. Hiç öyle gözükmüyor. Hiçbir şey olmadı abi. Buradan da bir bok alamadık. Hemen şuradan beş bini kaptık. Güzel. yüz yirmi beşi aldık. Bu arada zaten kutuları açarken siz de bakın yani değ-, değecek bir şey çıkıyor mu? Sadece evrim için mi? Ödüller için mi bunlar alınmalı? Ona göre bir fikir elde edersiniz. Hiçbir şey yok. iki. Aman be! Kraliyet evi bende var zaten. Hemen taşlarımızı bir alalım. Abi şunlardan düzgün bir şey veresin yok mu ya? Şu kutulardan. Hadi şunu. Oo, bir tane şey veriyor. Bu arada üç oluyor. Abi şu cadı evrimini maxlamak istiyorum. dört tane parça lazım. O dört parçaya nasıl ulaşacağım hiçbir fikrim yok. Adamlar gerçekten şu an cadı yani mezarlıkla ıvırla zıvırla inanılmaz metada abi, inanılmaz güçlü bir kart. Onunla oynamayı çok istiyorum ama nasıl yapacağım bilmiyorum. Bu arada Joker parçam gördüğünüz gibi üç tane oldu. Bir tane de Joker kart aldık. Yani yarın öbür gün bir kart gelirse bunlar yine işimize yarayabilir. Çünkü sarmaşığı fırlamıştık ama elit yapmadık. Hadi be çocuğum be. Hadi bir dört. Oğlum ikiden yukarı çıkmadı. Bu kadar da cenabetlik olamaz ya. Vallahi ikiden yukarı çıkmadı hiçbiri ya. ikide takılı kaldık be kardeşim. Bu nasıl bir şey bu ya? Şunu da açalım. Yükseltici lazım. Hani kart mart yükseltecek deneyeceksek destede bir şeyler kullanabiliriz. Bir tane daha buradan. Çıkmadı bu sefer, yemedi. Yani hadi bir yeseydi. Baba üç oldu. dört. dört. Rezalet. Joker kart geldi ama hiçbir işimize yaramadı. Şunu da bir alalım, yine Joker kart beş bine doğru gidiyor orası. Buradan altı bin geldi. O da pek bir işimize yarar. Abi bir beş görelim ya, bir dört görelim mi abi? Lan iki, bir tane üç geldik, onun haricinde hiçbir şey gelmedi. Ne pintileştin lan sen, süpersen. Tamam pintisin ama bir bir bir. Anam birin üstüne bile çıkmadı ya. Oğlum bir sürü paket var lan burada. Vallahi bir sürü paket var ha. Sadece bunları açacağım ha. Abi bir ne demek ya?
Bu. Hoppala üç. dört. Abi gaza geliyorum. Keşiş harika çıktı bak. üç çıksın böyle kart çıksın abi. üç çıksın hoppa üç yıldız. bir beş oluşun olabilir mi? dört ol. Hadi beş yavrum. Hadi bir beş. Hadi bir beş. dörtte kaldık. kırk altı bin para verdi be. Bari sen dörtlük ol ya. Sen bari bir dörtlük ol ya. Beşlik. ikide üç bile olmadı şerefsiz ya. Bunları geçiyorum abi. Şunları açıyorum. Bunlar daha keyifli. İki yıldızda yine takıldı kaldık. Ben bir kere bir yıldızdan tam beş yıldız bak. Bir açtım iki oldu. Bir bastım üç oldu. Bir bastım dört oldu. Anasını. Bir bastım beş olmuştu. Bakalım dörtte kaldı. Hadi be, güzel gelmedi ama olsun. En azından heyecan yaşattı. Vallahi ben bir kere öyle bir yıldızdan beş yıldıza gittim. Ama burada dörtte kaldık. üç. Bir bastım üç. Yemedi abi, ikide kaldı. Bir kereymiş lan o. Bir kereymiş lan o. Şöyle sekiz bin. Lan bir tane yine ya efsanevi ya da şampiyon çıkar mı dedim. Hiç bok çıkmadı. Vallahi hiçbir şey çıkmadı. Şunlara yine bakalım. Bir yıldız. Vallahi tekte kaldık ya. Şifacı gelmiş. Hadi be yavrum. Anam tekten başka hiçbir şey. Golem attı iki tane, çok verdin ya. Yarısını alsaydın. Şimdi olacak ya. iki. En az üç. dört. Olmadı. Yedik abi. Ayvayı yedik. Joker kart geldi. Zaten az varmış. Bu sefer oluyor. iki yıldız. üç. Yemedi. üç lan. Yine olmadı. ikide kaldı. Bir gaza geldim ama olmadı. Beyler bu ara buraya kadar video izlediyseniz hoşunuza gitmiştir. Hemen like'a basmayı unutmayın. Şimdiden like atan herkese çok teşekkür ederim. Buradan bir joker kartımızı da alalım. Sana da gerek yok. Sana da gerek yok. Şunları açayım hızlı hızlı. ikide misin yine ya? Yine ikide kaldı ya. Bu sefer o sefer. Bu sandık o sandık dedim, ikide kaldı. Gelecek ya, güzel bir sandık hissediyorum ya. Şundan mesela bir jokerimiz var ya. Bir efsanevi bir şampiyon çıkabilir. Şu an geliyor. Hiçbir şey gelmedi. Tamam kardeşim, getirme. üç yıldız. üç yıldız dedim. Vallahi üçte kaldı ya. Klon geldi. Hiçbir işe yaramıyor. Abi şunları biraz e, yıldızlarını biraz arttır ya. Hep bir yıldızdan başlatıyorsun. Yani pek bir şey kalmıyor yani. Burada bize farm yaptırıyorsun sadece, anladın mı? Bir yıldız geliyoruz, açıyoruz. Tak tuk tak tuk tak tuk açıyoruz. Ya farm yapıyoruz burada yani.
Yani burada bir üç yıldızdan başladı. Bir tane üç yıldız verdi. Oo geldi. Beni duydun mu? Vallahi ben bunların böyle o telefonu kırdım bu arada. Hadi başlayalım. Çünkü maçları telefondan oynadım. Kartları buradan açtım. Öyle bir şey yaptım yani. Telefondan oynadım. Bu sefer telefonda yani e, emülatör üstünden oynamak çok zor oluyor. Önce iki yıldızı açalım. üç yıldız. dört yıldız. Olmadı. Şimdi beş yıldız geliyor arkadaşlar. Çok iyi bakın. Bu videoda ben beş yıldızı görmek istiyorum. Şu an dört. Ve beşi yakalıyoruz. beş. beş. <coughs> Lan beş. Vermedi yavşak. Ve buradan inanılmaz kötü Joker kart geldi. İnanılmaz kötü geldi. Bunu da açalım. Pek bir şey de çıkmadı. Vallahi videoyu burada sonlandırıcı. Aa bir tane. O varmış daha iki yıl. Oğlum ben bitti zannettim ya. üç. Hadi be oğlum. Sen beş yap ya. beş. Hissettin lan. Vermiyor abi. Joker kart ver. Yine para verdi. Buradan bir. Şimdi. Buradan da başardık. Abi tamam dörtleri yine yakaladık ama bir beş istiyorduk ya. Abi ikide kalıyoruz burada ya. Aslında bakarsan üç yıldızdan şampiyon attı. dört yıldızdan attıkları çok bok abi. Şampiyonlar çok daha değerli ya. üç yıldız. İfadeyi ne yapayım lan ben? İfadeyi ne yapayım lan ben? Aha topçu verdi. Ve diğerlerini açmışız. Yani benden de bugünlük bu kadar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.